Başkan sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ferdi Kılınç. 1982 Bergama doğumluyum.
Hı.
2009'dan beri Koza Altın Madeni'nde çalışmaktaydım. Bu sene Koza Altın Madeni çalışanlarımızın sayılarının artmasından dolayı önceden Türkiye Maden İş Sendikası Ege Şubesi'ne bağlıydık.
Ege Şubesi'ne.
Ege Şubesi'ne bağlıydık. Oradan ayrıldık artık Bergama'mıza bir şubemizin açılmasına uygun gördük. Genel yönetimimiz de bu konuda karar verdi sağ olsunlar. Bergama'ya Bergama Şubesi olarak Türkiye Maden İş Sendikası Bergama Şubesi'ni kazandırdık.
Ne kadar üyemiz var? Kaç sayısı kaç?
1227 tane şu an Türkiye Maden İş Sendikası Bergama Şubesi'ne bağlı üyemiz var. Bu Çukuralan işletmesi, Ovacık işletmesi, bir de Ankara Genel Merkez olmak üzere toplam dediğim gibi 1227 tane üyemiz mevcut.
Evet.
Mavi Yaka çalışanlarımız.
Faaliyetleriniz nedir?
Faaliyetlerimiz bizim madencilik üzerine zaten adı üzerinde de Türkiye Maden İş Sendikası olduğu için. Şu an sadece Koza Altın Madeni'nin çalışanlarına hizmet vermekteyiz şube olarak.
Evet.
Tabii sadece altınla şey değiliz. Altına bağlı değiliz. Kömür, granit ve diğer madencilik sektöründe olan her şeyde sendikal faaliyetlerimizi yürütebiliyoruz.
Üyeleriniz var.
Üyelerimiz var ve çalışmalarımız da bu konuda devam ediyor.
Devam ediyorsunuz. Peki Bergama deyince sizce neyi ifade ediyor?
Bergama çok ciddi bir uygarlık şehri, ilklerin şehri adı üstünde. Ama Bergama biraz unutulmuş bence, geride kalmış, çok gündeme gelmemiş, çok hizmet almamış, sanayileşememiş, büyüyememiş, işte tarıma dayalı bir şey olan bir ilçemiz. Tarihi de çok severim. Tarih de okurum. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünü okuyorum şu an. Bergama'nın bence gerçek değeri bu değil.
Evet. Neler yapılması lazım?
Yani neler yapılması lazım? Öncelikli olarak bence Bergama'nın tarihi alanlarının daha çok genişletilip, daha çok reklam yapılarak, daha çok ziyaretçiye çekilmesi. Ama tabii bununla ilgili de altyapı, üst yapı, ne bileyim işte tesisler buna göre dizayn edilmeli. Örneğin.
Tesis derken neyi kastettiniz?
Yani Bergama'ya gelen turist bakıyoruz biz. Ben de Bergama doğumlu olduğum için 41 yaşındayım. 1982 doğumluyum.
Bergama'da önceden biz okullara giderken sokaklarda turistlerle görüşüyorduk. İşte hello mello derdik böyle yani çat pat İngilizcemizi bildiği kadar. Ama artık hiç denk gelemiyoruz. Önceden konaklardı Bergama'da turistler. Ama şimdi günübirlik geliyorlar. Yani kale, Yassıpiyon'u dolaşıp, Kızılavlu'yu dolaşıp gidiyorlar.
Konaklama yerleri mi azaldı, yok oldu?
Yani ya da ne bileyim yani tur ajantaları mı bu konuda şey yapıyor? Konaklayan turist ben göremiyorum açıkçası. Otelci arkadaşlarla da görüşüyoruz.
Otel yeterli mi Bergama'da konaklama için?
Yani baktığınızda sayı var. Bergama'nın girişinden buraya kadar. Arkada şeyler var. Butik oteller de var Kale Mahallesi'nde, siz de biliyorsunuz. Bence yeterli. Ama daha da büyük, daha böyle kaliteli, daha tarihi dokuya uygun butik oteller ya da diğer oteller yapılabilir.
Peki tanıtımı mı eksikliği var burada yoksa Bergama'nın bu turisti neden kaybetti şimdiye kadar? Daha evvelden de dediniz ya, çocukluğumuzda hep turistlerle karşılaşırdık.
Evet.
Ama şimdi parmakla sayılacak kadar zannedersem turist sayısı var.
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor?
Vallahi benim turizm geçmişim de var. Antalya'da 4 yıl turizm ajantası işlettim ben. Biraz turizm ajantalarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü genel turistlere baktığınızda ya Kuşadası'ndan geliyor ya da ne bileyim diğer Akdeniz'e daha yakın sahil şeritlerinden geliyorlar. Orada ajantalar konaklatıyor, yediriyor, içiriyor, konaklatıyor. Sadece gününün belli bir zamanını, bir gün işte veya belli saatlerde Bergama'da tutup ajantalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Peki ajantalara ne yapmak lazım ki bu şeyi burada uzun bir süre kalsın turist?
Ama yani bununla ilgili tabii ki belediye olarak, kaymakamlık olarak ya da devletimizin bununla ilgili görüşmeler yapabilir, anlaşmalar yapabilir belediye ya da işte kaymakamlığımız.
Belediye bazında mı olması lazım bu?
Nasıl?
Belediye bazında mı olması lazım?
Sadece belediye olarak değil yani bunun çünkü kaymakamlık da yapabilir bunu. Yerli işletmeler de yapabilir. Örneğin turizm ajantalarına gelip gidip otel sahipleri, işte butik otel sahipleri şeyler yapabilir, anlaşmalar yapabilir, görüşmeler yapabilir. Çok zor bir şey değil bu. Yapılabilir bence. Ama biraz uğraşmak ister, biraz ne bileyim zaman ayırmak ister. Biraz da tabii siyaseten de bir çaba göstermek gerekir.
Peki şimdi sizin mesleğiniz de diyelim artık o da bir iş kolu. Maden İş Sendikası'nın üyeleriyle ilgili işverenler arasındaki toplu sözleşmeler filan yapıyorsunuz.
Evet.
Şu ortamda nasıl Parasal durumları yeterli midir yoksa ileriye dönük herhangi bir girişimde bulunacak mısınız?
Şimdi bizim normalde biz ilk sözleşmemize bu sene gireceğiz nasip olursa. Yılbaşında bizim toplu sözleşmemiz sona eriyor.
Neler yapacaksınız?
İlk sözleşmemizi nasip olursa Bergama Şubesi olarak gireceğiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anki dünyadaki bir global bir kriz var. Pandemiden bu tarafa dünyanın her tarafında bir enflasyon yüksekliği var.
Evet.
Yani mevcut Türkiye'de de bundan en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi. Yani biz geçen dönem örneğin çok ciddi bir zam oranı aldık. Ama çok kısa zamanda maaşlarımız enflasyona oranında eridi.
Evet.
Yani sen ne kadar çok talep edersen et, aldığının belli bir zaman içinde enflasyon oranında eriyor. İşte biz de bunu, örneğin bizim sözleşmelerimiz yıllık bazdaydı. 2 yıllık sözleşme yapıyorduk. Her yıl, yıldan yıla zam alırdık. Yani yılbaşına yılbaşına zamımız belli olurdu. Şimdi biz bunu 6 aylık dilimlere indirmek istiyoruz ki işçimiz enflasyona ezilmesin.
Yılbaşında yapacağınız bu yani.
Evet, yılbaşında 2 yıllık sözleşme yapacağız. Ama zam oranlarını 6'ya böleceğiz. Her 6 ayda bir işçimiz enflasyon artı bir refah payı üzerinde bir talebimiz olacak işverenden.
Evet. Evet.
İkramiyelerimiz vardı bizim 3 aydan 3 aya aldığımız. Bu ikramiyeleri 3 aylık değil de bir dolu bir boş olarak talep edeceğiz. Amaç tamamen işçinin, emekçinin enflasyona ezilmemesi, daha refah bir şekilde yaşaması. Çünkü madencilik gerçekten zor bir sektör. Yani ben madenciyim, ek iş yapayım ya da ne bileyim boş zamanımda başka yerde çalışayım gibi çok bizim şeyimiz olmuyor. Yorucu bir iş, bedene dayalı bir iş.
Evet.
O yüzden bizim gelirimiz sadece çalıştığımız iş yerimiz.
Evet. Peki başkan, daha önce de görüşmemizde de söylediniz. Bergama deyince tarım akla gelir dediniz.
Hı hı.
Ama ne sanayileşme var ne tarım kaldı filan. Bunlara biraz değinir misiniz?
Yani benim çocukluğumda sanayi olarak bir tekstil fabrikamız vardı bizim. Tekstil fabrikası da sonradan kapandı zaten. Tabii Bergama dediğim gibi kırsalda bir yer. Kuzey Ege'de. Aslında verimli topraklar üzerinde. Çok ciddi, örneğin bizim Bergama'nın pamuğu çok meşhurdur.
Evet.
Zeytinimiz çok meşhurdur. Kozak'ta çıkan çam fıstığımız çok meşhurdur.
Şimdi ne durumda?
Yani şu an gene üretim yapılıyor. Kozak'ta çam fıstığında bir üretim rekorte düşüklüğü söyleniyor. Üniversitelerinde çalışmaları var diye biliyorum ben uzaktan takip ettiğim kadarıyla. Pamuk üretimimiz ciddi anlamda devam ediyor. Hala Bakırçay Havzası'nda ciddi bir pamuk ekimi var. Tabii devletin de tarımla ilgili politikalarını ben çok şey yapamıyorum yani bilemiyorum. Şu an tarım yapmıyorum ben onu söyleyeyim. Sadece zeytin ağaçlarım var. Zeytinle ilgili şeyim var.
Sanayileşme başladı. Bergama Organize Sanayimiz var, açıldı. Şu an yaklaşık bir 5-6 tane falan fabrikamız var. Aşağı Kırıklar'da serbest bölgemizin temelleri atıldığını biliyorum. Altyapısının bittiğini biliyorum. Sanayileşiyoruz ama biraz geç kaldığımızı düşünüyorum sanayileşme konusunda Bergama olarak. Çünkü şeyimiz olarak, coğrafyamız olarak Avrupa'ya da işte denize, havaya, her yere çok ulaşıma çok uygun bir yerimiz var. Bir de seralar kuruldu tabii şeyde. Şu an serada oraya şey yapılıyor. Sanayi sera alanı yapıldığını biliyorum.
Tarıma dayalı organize sanayi, evet.
Tarıma evet, evet. Orada ciddi bir istihdam olacağını söyleniyor, konuşuluyor. Biz de
Bergama'ya faydası olur mu onun da?
tabii ki, tabii ki. Bergama'da da olacağını düşünüyorum. Ben hatta korkuyorum Bergama, şimdi Aşağı Kırıklar serbest bölgesinde 22-23 bin kişi çalışacağını söyleniyor tam faaliyete geçtiğinde.
Ne yönden olur?
Yine dediğiniz gibi Sera bölgesinde 2500-3000 kişiye yakın çalışacak kişi söyleniyor. Bergama bunları şimdi Bergama Organize Sanayi Bölgesi'nde de fabrikalar sürekli faaliyete geçti. Şu an Cam Yapı diye bir firma açılıyor. LM var zaten. Bu kadar nüfusu nasıl kaldıracak? Ciddi bir göç alacağını düşünüyorum ben Bergama'nın.
Konut durumu nasıl?
Konut da şu an yok.
Cevap veremiyor mu?
Bence veremiyor.
Evet.
Yani benim gurbetten gelen, dışarıdan gelen, gurbet demeyelim de <laughs> hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Türkiye'nin başka illerinden gelen üyelerim de var. Çalışan arkadaşlarım var.
Evet.
Türkiye'nin dört bir tarafında çalışan arkadaşlarımız var. Açıkçası onları kiralık ev bulmakta ben de zorlanıyorum. Bana da çok müracaat ediyorlar. Başkanım kiralık ev bulabilir miyiz bize diye. Ama zorlanıyoruz. Şu an bile yetmiyor yani.
Peki konut sayısı yeterli olmadığını söylediniz de buna çare olaraktan belediyeler mi katkı sağlaması lazım? Belediyeler mi çaba göstermesi lazım? Yoksa alan mı yok? İnşa edilecek alan mı yok?
Bence alan var. Tabii ama genel olarak baktığınızda çoğu tarım arazisi.
Nerelerde var? Ha, tarım arazileri mi yapılmasını istiyorsunuz?
Nasıl?
Tarım arazisine mi yapılmasını istiyorsunuz yani?
Yok canım, öyle bir şey demek olmaz. Çünkü tarım demek yani bir kalkınma şey, yani tarım üretim yeri.
Evet.
Boşluklar var bence. Örneğin bu garnizonun olduğu yerler falan var. TOKİ'nin yapıldığı yerler var, o alanlar var.
Garnizon faaliyette değil ama değil mi şimdi?
Faaliyette şu an.
Faaliyette.
Daha şey olmadı, kalkmadı orası. Lav edilmedi.
Orası kalkınca ama diyorsunuz, değil mi?
Oraya varmadan var zaten arka taraflarda.
Hı.
O tepenin üst tarafları, arka taraflarında yerler var.
Evet.
Sonra bu Kınık bölgesine doğru yerler var. Yani bunlar bulunabilir. Kozak tarafına genişleyebiliriz.
Bu da belediyenin görevi ama.
Tabii canım, bir altyapısı sonuçta imarı belediyeden geçecek yani. Belediyenin bunlara. En azından yapılacak yerleri belediyenin göstermesi daha uygun. Çarpık kentleşme olmaması için.
Evet.
Sizin
Ben şunu anladım. Yani kendi üyelerinize burada ikamet etmesi amacıyla zorlanıyorsunuz. Doğru mu anladım? Yani ki kiralık ev bulma açısından.
Yani Bergama'da şu an zaten çoğu kişi ev bulmakta.
Çünkü bu hep konuşulan bir konu da hani dediğiniz gibi sanayi organize var, serbest bölge var, altın madeni var. 25 bin civarında bir potansiyel istihdam sağlayacak hemen hemen söylediğiniz rakamlardan yola çıkaraktan.
Evet. Hı hı.
Bu 25 bin kişi dediğiniz gibi nasıl burada ikamet edecek? Kaldı ki sizin şu an kendi üyelerinizde bile böyle bir zorluk yaşıyorsunuz anladım. Doğru mu anladım diye sordum ama.
Yani kira fiyatları da çok yüksek. Biraz da aslında ondan da şey yapıyoruz. Evet, evi bazen buluyoruz. Diyoruz ki işte ev bu şey. Fiyat yüksek geliyor. Yani kira, ben anlam veremedim.
Evet.
Bergama'da bir kiraların İzmir'den bile yüksek oranları var yani. İzmir'de 6 bin, 7 bin, 8 bine kira bulurken Bergama'da 10-12 bine çıktı bu kiralar.
Hmm.
12 bin.
Tabii 12 bine şeyler var, daireler var yani. Semtine göre, işte büyüklüğüne, lükslüğüne göre.
Evet.
8 binin altında yani normal bir ailenin yaşayabileceği yer çok zor.
Şunu sormak isterim. 1200 tane mi üyemiz şu an?
Evet, 1227 tane.
Bunun hepsi altın anlamında mı?
Evet, altın.
Granitle ilgili falan ya da diğer madencilik kollarıyla ilgili faaliyetiniz var mı yoksa başlayacak mısınız?
<clears throat> Şimdi biz Bergama Şubesi olarak yeni kurulduk dediğim gibi. Daha 2 ay olmadı şube genel kurulu yapalı. Şu an çalışmalarımız var.
Hı hı.
Diğer ocaklarla, diğer maden, çünkü sendikalaşmak işçi için çok önemli.
Tabii.
İşverene ezdirilmemesi için, hakların, hukukun adaletli bir düzgün olabilmesi için sendikalaşmak Türkiye'de bence çok gerekli. O yüzden diğer o maden sektöründeki arkadaşlara da bu konuda elimizden geldiği kadar ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çalışacağız da. Onları da sendikamıza kazandıracağız inşallah.
Buradan da bir mesaj olarak da verebiliriz herhalde, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani diğer madencilik sektöründe çalışan arkadaşlar
Tabii ki. Aynen. Biz buradayız. Yani Türkiye Maden Sendikası maden kolundaki bütün arkadaşlara kapısı sonuna kadar açıktır. İlla bizim üyemiz olması da gerekmez. Bizim
kendisi temas kurabilir.
sendikamızın genel politikası budur. Bize illa üye aidatı vermesine gerek yok. Yeter ki hakkı yenmiş, hakkı gasp edilmiş, ezilmiş bir madenci olsun. Biz ondan hiçbir şey beklenti yapmadan hem hukuki olarak hem bilgi bazında elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Genel merkezimizde, Nurettin Akçun Genel Başkanımız da bu konuda çok hassas. Bizlere de sürekli bu konuda talimatlar veriyor.
Hı hı.
Biz de zaten insan olarak, Bergama'nın bir çocuğu olarak, Bergamalı olarak illa maden sektöründe olması da gerekmez. Başka bir kolda da olsa Türk İş'in çatısı altında bir sendikaya yönlendirebilirim.
Evet. Peki şunu sorayım.
Eğitim açısından ya da sizin faaliyetlerinize eğitimde giriyor mu? Ya da yani eğitim diyeyim yani şey üyelerinizle ilgili oradaki maden firmasıyla ilgili karşılıklı bu tür şeyleriniz var mı?
Şimdi bizim
Madencilik çünkü riskli bir sektör.
evet.
Ne olursa olsun, ister kömür olsun, ister diğer alanda olsun. Bu konuda faaliyet yürütüyor musunuz? Ne bileyim bilinçli iş güvenliği açısından olabilir.
Şimdi bizim Koza Altın Madeni'nin madencilik sektöründe çok artılar olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Özellikle kömür, linyit veya diğer taş ocaklarının oranında. Bizler daha profesyonel yapıyoruz işimizi. Bizde örneğin beden işçiliği olarak şey yok. Biz bütün işlerimizi makine ekipmanlarıyla yaparız. Operatör diyoruz biz, yeraltı operatörü ya da işte yerüstü operatör, diğer şeyler. Bizde operatör olarak geçer. En az lise mezunu biz istihdam ederken şartlarımızın biri askerliği yapmış, lise mezunu olması şartı var. Tabii hemen adamı aldığın operatör olmuyor. Bunların ciddi eğitimleri var. Her makinenin uzun uzatıya eğitimleri var. Hem yazılı hem sözlü hem pratikte işte iş başında
Hı hı.
eğitim veren ayrıca eğitim bölümümüz var. Normalde diğer madenlerde bu çok yok.
Evet.
Sadece bir departman işi personel yetiştirmek. İş güvenliğine uygun, makineye uygun, işe uygun şekilde personel yetiştirmek.
Evet.
İş güvenliği bazında da çok ciddi şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Zaten saha içinde kendi iş güvenliği departmanımız var.
Hı hı.
Bütün işletmelerimizde bu şekilde. Uzmanlar var, baş mühendisler var, altında personeller, formenler var. Bu arkadaşlar sürekli zaten sahadalar. Ayrıyetten de iş güvenliği temsilcilerimiz var. İşçilerimizden seçtiğimiz, işte biz sendika olarak belirlediğimiz iş temsilcisi arkadaşlar var. Bunlar iş güvenliği departmanı yetişemediği yerlerde, sahalarda iş güvenliğine müdahale etme yetkileri, işi durdurma, raporlama gibi faaliyetler yürütüyor. Yani bir işçi hem işini yapıyor hem bunları da takip edebiliyor. Yıllık olarak her yıl mutlaka iş güvenliği konusunda yasal mevzuatlar, sahaya uyulması gereken kurallarla ilgili 2 gün eğitim veriyoruz.
Evet.
Yıllık olarak sağlık taramasından geçirtiyoruz personelimizi. Yani bu iş güvenliği konusunda ben Koza'nın çok titiz olduğunu düşünüyorum.
Titiz herhalde anladığım kadarıyla.
Diğer işletmelere göre, Türkiye standartlarına göre, Avrupa standartlarında bence iş güvenliğine uygun yani.
Şimdi dediniz ki 2 yıllık sözleşme yapacağız yeni dönemde ve 4 segmentte yani 6 ayda bir olduğuna göre 4 şeyde oluyor.
Evet. 6 aylık periyotlarda. Evet.
Peki bunu kabul edilme durumu konusunda ki görüşünüz nedir? Yani siz sunacaksınız sonuçta ya da anlaşacaksınız.
Tabii ki. Tabii ki. Yani Ben cevaplayayım.
Tabii, buyurun.
Bizim yıllardan beri sözleşmelerimiz zaten 2 yıllık olarak oluyor.
Evet,
2 yıllık yapıyoruz. Daha önceki sözleşmelerimizde enflasyon böyle bu kadar yokken biz zaten 6 aydan 6 ay alıyorduk 4 periyotlar halinde.
evet,
Sonra değiştirdiler bunu. Şimdi tekrar o sisteme döneceğiz. Şey anlamında, kabul edilme bağlamında işverenin buna karşı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü mevcut enflasyon çok yüksek. Örneğin bu sene biz 6. ayda bir zam alamadık. Mart ayında bir düzenleme yapıldı. Ama <clears throat> enflasyonun yüksekliğinden maaşlarımız eriyor. 12 ay uzun bir zaman. Kabul edileceğini öngörüyorum.
anlıyorum. Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kapatıyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.